Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün minişler renke ayıracağız. Aslında videonun adını söylemeyi unuttum. <laughs> Neyse. Miniş koleksiyonu. Arkadaşlar bunları ayıramadım. Çünkü bunlar bu değişik bir şeye benziyor. Bu da. Bu hiçbir şeye benzemiyor. <laughs> Neyse. İlk önce turuncuya basıyoruz. Kapyan minis. Tavşan minis. Kedi minis. Bayık minis. Şimdi sarı yer. Çita minis. Kuş minis. Pembe yer. Yunus minis. Peyi minis. Kedi minis. Yama minis. Karınca minis. Köpek minis. Susamıyor minis. Kahverengi yer. Kedi minis. Köpek minis. Köpek minis. Şimdi yeşil yer. Al. Bu kayamın minis. At kakan minis. Kaplumbağa minis. Papağan kaptan minis. Yani piyatı. Leylek minis. Bayık minis. Karınca yiyen minis. Orada arkadaşlar karınca yiyen diye bir hayvan var. Siz bilmiyorsanız söyledim. Deniz aslanı minis.
Köpek minis. Aa, unutmuşum. Bunlar asık maviydi. Bu da kıyam rengi. Köpek minis. Fare minis. Asya minis. Videoyumda pek fazla kullanamadığım fare minis. Kedi minis. Zürafa minis. Eşek minis. At minis. Köpek minis. Fare minis. Maymun minis. Horoz minis. Evet. Kıyam rengini kıyısınız. Köpek minis. Aslında bunun turuncu yerde olması gerekiyordu ama kıyam rengine kayısmaz. Köpek minis. Fare minis. Ve bir tane siyah minisim var. Kedi minis. Şimdi beyaz yay. Panda minis. Köstebek minis. Köstebek mi bilmiyorum ama köstebek dedim ben. İnek minis. Leylek minis. Zebra minis. Şimdi aklıma kaydı. Şimdi en sevdiğim renk yani mor yay. Fare minis. Satı minis. Zoe. Peri minis. Adını bilmediğim minis. Kedi minis.
Karga minis. Kedi minis. Galaksi kedi. Şimdi kırmızı yay. Maymun minis. Zürafa minis. Galaksi zürafa. Kayındıran minis. Şimdi gri yay. Köpek minis. Keçi minis. Kedi minis. Köpek minis. Maymun minis. Şimdi lacivert yer. Bunlar da az önce yaptıklarım gri yerdi. Papağan minis. Bu lacivert olan. Ve kedi minis. Şimdi küçük boy. Küçük boylar biraz az var. Hem de çok az var. İki tane. Minik kedi minis. Tıy tıy minis. Şimdi orta boy minisler. Orta boy minisleri çok var. Bakın. <laughs> Çiçek koleksiyonundan minis. Hipopotam minis. Papağan minis. Ayı minis. Galaksi köpek minis. At minis. Ördek minis. Kanguru minis. Unicorn minis. Kapyan minis. Zürafa minis. Köpek minis. Tavus kuşu minis. Adını bilmediğim minis. Kedi minis. Kedi minis. Yakun minis. Ku minis. Kuş minis. Kedi minis. Bir tane daha kedi minis. Bir tane daha kedi minis. Şimdi son olarak kelebek ailesi. Bunlar da bu kadar. Hı?
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz.